nokta elli beş artış gerçekleşti. İşçi, memur ve emeklileri yakından ilgilendiren oranlar ücret, maaş ve aylıklara yapılacak zam da belirleyici oluyor. Memurlar ve emekli, memur emeklileri memur Temmuz ayında maaşlarına yüzde üçlük sözleşme zamını ek olarak yüzde beş nokta kırk beş enflasyon farkı alacak. Yaklaşık sekiz buçuk milyon işçi emeklisi ve hak sahibinin aylıkları da bu yılın ilk altı aylık enflasyon rakamıyla belirlenecek. İşçi emeklilerinin aylıkları altı aylık enflasyon oranında zamlanacak. Buna göre S S K ve Bağkur emeklisinin zam oranı yüzde sekiz nokta kırk beş olacak. Evet, enflasyon rakamlarını paylaştık. Şimdi değerli bir konuğumuzu yayına alacağız. Ekonomist yazar Sayın Sinan Bayraktar İstanbul stüdyomuzda. Hoş geldiniz Sinan Bey.
İyi yayınlar, hoş bulduk. Hayırlı haftalar.
Sağ olun. Ee, nasıl değerlendirmek gerekiyor enflasyon rakamlarını ve e, enflasyon farkı nedeniyle memur ve memur emeklisine yapılan yapılacak zamları?
E siz zaten rakamları saydınız. Oldukça yüksek olduğunu görüyoruz ve bu ayki enflasyon e, tahminin yukarısında geldi.
Evet.
Yani tahmin edilen otoritelerin tahmini yüzde bir buçuk artış gibiydi. bir nokta doksan dört ikiye yakın bir yükselme var. E, ben normal karşılıyorum.
Evet.
Yani tüm yorumlarımda zaten enflasyonun e, bu ayda yüzde on sekiz civarına denk geleceğini e, tahmin etmiştik geçenlerde.
Evet.
Ki on sekiz TÜİK'in verileriyle hareket ediyoruz. E, buradan baktığınızda e, yüksek bir enflasyonla yine karşı karşıyayız. Yine benim tahminim e, devam ediyor. Eylül'e kadar yüksek enflasyonla yaşayacağız. E, tabii ki bu durum e, yoruyor hepimizi. Yani burada en çok dikkat edecek enflasyonun e, TÜFE verileri değil, e, üfe verileri. E, uçtan uca baktığınızda yıllık yüzde kırk üç civarında kırk iki nokta seksen dokuz üretici fiyat enflasyonu, yani maliyet enflasyonu ülkemizin başının derdi. En büyük sıkıntımız burada. E, bunu aşamıyoruz. Tabii bu fiyat artışlarıyla beraber zamlar olarak e, raflara yansıyor. Burada bir sıkıntımız var.
Evet. Şimdi zamlar demişken e, zam zamların e, yüksekliği, yani elektriğe yapılan yüzde on beş, doğalgaza yapılan yüzde on, L P G'ye yapılan e, işte otuz dokuz kuruş gibi zamlar çok yüksek bulundu. E, zamların yüksek bulunmasıyla birlikte e, zamanlama olarak da manidar bulundu. Yani e, Haziran ayının e, sonunda değil de neden bir Temmuz'da açıklandı? Enflasyona, e, Haziran enflasyona yansıtılmaması için mi bu yapıldı? Ne dersiniz?
E fark etmeyecek ki, yani neticede bu bir dahaki aya yansıyacak. E, bunların etkisi şu anda yok üzerinde. Ha, bu aya yansır mı? Hayır, bir ay sonraki değerlere yansıyor. Ama yüksek bir zam geldi maalesef ki, rahatsız eden bir zam o. Elektrikte üstelik e, sanayi de dahil olmak üzere ayırt etmeden, ki sanayi kesiminde reaktif elektriğe daha yüksek zam yapılıyor. E, konutlarda yüzde on iki gibi bir zammın yapılması rahatsızlık verici elektrikte. Hepimizin doğal ihtiyacı bu elektrik kullanımı ve peşine tabii yazın hani düşük diyeceksiniz doğalgaz kullanımı ama evet, orada da yüzde on beşlik bir zam geldi. Şimdi buraya baktığınız zaman bunlar iki tane temel ihtiyacın çok aşırı zamlandığını gösterecek bize. Burada bir rahatsızlık yaratacaktır, yaratıyor da halkın nezdinde buralarda gelen elektrik faturalarının yükselmesi zaten yüksek. Bir de bunlar geldiği zaman üzerine daha güçlü bir dönemine karşı karşıya kalacaklar. Yani insanların geçiminde zorlanacakları dönemler daha da arttı. Yaz ayları elektrik tüketimi az gibi görünse de klimalardan dolayı, soğutmadan dolayı yüksek bir elektrik tüketimine gireceğiz. Girdik de zaten. Burada daha fazla bir bedel ödeyeceğimiz kesin. Bunlar en temel doğal ihtiyaçlar. Önümüzdeki ay enflasyonun yirmi civarlarına doğru tırmandıracağı tahmin ediliyor. Buradaki zamların yansımasıyla artı kurların yüksekliği de buna etki yapacaktır. Ve yine değiniyorum, yüzde kırk üçlük kırk dörtlük bir üretici enflasyonu, yani maliyet enflasyonu raftaki malın aşırı fiyatlanmasına neden olacak önümüzdeki dönemlerde.
Evet, e, aslında konunun konuşulacak çok boyutu var ama e, yeni Hazine ve Maliye Bakanı'nın atanması, sonra Merkez Bankası'nın e, daki atama sonrası daha çok e, işte e, enflasyonun kontrol altına alınması, işte tek haneye dönüş, e, bu bağlamda işte e, politika faizinin belli bir süre e, sabit tutulması noktasında adımlar ve en önemli de e, fiyat istikrarı. E şimdi bir taraftan e, en temel tüketim malzemelerini hem üretimde hem tüketimde elektriğe, doğalgaza işte yüzde on beş, yüzde on iki zam yapılırsa e, bu emtia fiyatlarına yansır mı? Yansırsa e, fiyat istikrarı nasıl olacak? Bu enflasyonu nasıl etkileyecek?
Yani tabii bu en çok sorulan soru. Fiyat istikrarından bahsediyor Merkez Bankası yönetimi. Biz enflasyonda kalıcı sürdürülebilir tedbirleri almaya çalışıyoruz. Alacağız da diyor. Evet. Ancak bu yapılanlar tabii ki bu söylenenler çelişkili. Siz şimdi enflasyonda kalıcı tedbir almaya kalktığınızda evet biz maliyetlerle baş edemiyoruz, mecburduk bu zamları yapmaya dediğiniz zaman çelişki oluyor açıkçası. E, devlet ne yapıp ne yapıp bunu sübvanse edebilmeli. Yani halkın temel ihtiyaçlarına siz zam yaptığınız müddetçe sokak rahatsızlanıyor. Halk rahatsızlanıyor, geçim zorluğuna gidiyor ve bu geçim zorluğu da bir takım e, Yanlış işlere doğru götürüyor insanları maalesef ki.
Evet.
E, Türkiye bunları uzun süredir yaşıyor. Şimdi baktığınız zaman demin de bahsettiniz. Politika faizinden bahsediyorsunuz. Şu andaki enflasyon, görünen enflasyon, yani hissedileni söylemiyorum, Merkez Bankası politika faizinin üzerine çıktı. E şimdi önümüzdeki günlerde yapılacak olan Merkez Bankası toplantısında acaba faiz artar mı tartışması gelecek. Bu ki çok önemli bir tartışma.
Evet.
Türkiye'yi en çok rahatsız eden bir taraf burası. Zaten yüksek faizle yaşıyoruz. Aylık yüzde iki faiz baskısı olan bir ülkedeyiz şu anda. Daha da artarsa e, ciddi şekilde politikada rahatsızlık yaratacak gibime geliyor.
Evet. E, tabii fiyat istikrarı noktasında da bir takım işte denetlemeler yapıldı. Hem Ticaret Bakanlığı tarafından, Hazine ve e, Maliye Bakanlığı tarafından. E, bu e, zamlarda yeniden bir zam dalgası oluşturur mu? Ne dersiniz?
E, oluşturur tabii ki. Yani zaten şöyle bir şey var. Türkiye maalesef ki e, uzun yıllardır enflasyonla yaşayan bir ülke. Yani zaman zaman düşük değerleri gördük ama halk e, sanki alışmış gibi görünüyor. Yani makul karşılıyor. Ancak geçinemiyor. Yani bu işte görünmez rahatsızlıkları yaratıyor maalesef ki. Yani benzin yedi buçuk lira sekiz liralara doğru gidiyor. Hissetmiyoruz gibi. E işte raftaki fiyata mecbur ihtiyacımız var, ödüyoruz bedelini. Elektrik faturası geliyor, bunu ödüyoruz. Doğalgaz faturası aynı şekilde. Sanki alıştık gibi görünüyor ama gittikçe cebimizdeki değer azalıyor ve bir noktada bitme noktasına geldiğinde o zaman rahatsızlıklar çıkıyor. O zaman sosyal sorunlar çıkıyor. Yani aile içi ekonomik zorluklar ve rahatsızlıklar, aile birliklerinin bozulması, sokağa yansıması maalesef ki. Yani biz bunları uzun dönemlerde yaşadık. Yani Türkiye yüksek enflasyona geldiği zaman İnsanlar rahatsızlıklarını farklı yerlere yansıttılar. Farklı değerlere doğru gitti. En büyük tehlike burası. Bugün siyasilerin, ekonomiyi idare edenlerin en çok dikkat edeceği konu enflasyondur. Ki Türkiye aşırı fiyat orta, organizasyonlarında denetimi az yapan bir ülke. Maalesef ki bunu kontrol edemiyoruz. Yani fahiş fiyat denetimi var ancak bu fahiş fiyat denetimini kontrol edecek müesseseler tam çalışmıyor. Ve çalışmadığı zaman vatandaşın sürekli yüksek ve pahalı ürün almasına neden oluyor.
Evet.
Maalesef ki alışılmış gibi görünüyor sanki. Böyle bir durum da tehlikeli aslında. Bir noktadan sonra farklı patlamalara doğru da gidebiliyor. Şimdi yüzde yirmi enflasyona geldiğiniz zaman tehlike sınırları, alarm zilleri çalar. Ha, Eylül'e kadar böyle gider mi? Gider. E, faizler de yükselirse sıkıntı daha da büyüyecek gibime geliyor.
Evet, e, tabii kısa çalışma ödeneği de e, artık Haziran itibariyle sona erdi. E, yeni dönemde bir istihdam noktasında bir atılım olur mu?
Yoksa bu işsizlikteki durum ne olacak? E, nasıl bir rakamla karşılayacağız?
E, doğru, istihdam noktasında kısa çalışma dönemi bittiği zaman işsizlik rakamları değişecektir. Bunu zaman zaman dile getirdim ben. Şu anda işten çıkarmalar yok, yasaklanmış. Onlar kalkıyor. Kalktığı zaman o maliyetleri karşılayacak olan işveren karşılayamayacak duruma gelecek. Nedenini de söyledim. yüzde kırk üç görünen maliyet enflasyonu. Bakın daha bunların üzerine ciddi şekilde kurlar yansımadı. Şimdi maliyet enflasyonunda yüzde kırk üç üretici, yani üfe fiyatlarındaki enflasyonist artış bugün üreticinin üretememesini sağlayacak, onu meydana getirecek ve o arada da yapacağı tek tasarruf yeri işçiyi çıkarmaktan olacak. Minimum işçiyle çalışacak, maksimum gelir elde etmeye çalışacak. Bu da işsizlik rakamlarının biraz daha yukarı gitmesine neden olacak.
Evet. Evet.
Zannederim görünen o önümüzdeki dönemlerde yüzde on üç olan işsizliğin yüzde on dört civarlarına gelebileceğini tahmin edebiliyorum.
Evet. Şimdi son olarak aslında işte hep e, bir boyutunu e, değerlendiriyoruz ama e, devlet ve ekonomi bakımından baktığımızda ise özellikle hükümet yetkilileri konuya bak, bakınca daha çok böyle e, pozitif tarafından bakılıyor. İşte ilk üç çeyrekte Çin'den sonra en fazla büyüyen ekonomi, ihracatta Türkiye tarihinin rekorunu kırdık. E, iki cebimiz var, biri boşalıyor, diğeri doluyor. Nasıl oluyor bu işler?
E, devlet o tarafa bardağın dolu tarafından bakıyor. Bardağın boş tarafını görmüyor. Bo- boş tarafı farklı bir şey. O dolu tarafına bakıyor. Dolu tarafında iyimserdir. Evet doğru. Türkiye ilk çeyrekte yüzde yedi, ikinci çeyrekte de yüzde yirmilere yakın bir büyüme gerçekleştirecek. Yalnız hep söylediğimiz bir şey var. Büyüme yapılırken hangi rakamlarla büyüdüğünüz çok önemlidir. Bugün finans kesiminde büyüdüğünüz rakamsa çok işe yaramaz. Büyüklüğü gösterir. Sanayi kesiminde büyümeniz lazım. Yatırım kesiminde büyümeniz lazım. Dışarıdan gelen yatırımlarla büyümeniz lazım. Biraz büyümede evet doğru yüksek bir rakam elde edeceğiz. Yalnız yüksek enflasyonla da karşı karşıya kalacağız. Ha, devlet yetkilileri bunu önemsemiyor mu? Tabii ki önemsiyor. Bakın Türkiye çok önemli süreçlere doğru ilerliyor. iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar birçok politikayı halletmesi gerekiyor. Yargı reformu, diğer ekonomik reformlar, yeni paketler, bir takım yasaların çıkıp işlerlik kazanması lazım. Siyasetteki dengesiz hareketler, bir takım bozukluklar, bazı değerlerin alt üst olması gibi e, olaylarda bize farklı bakış açıları getirecek önümüzdeki dönemlerde. iki bin yirmi iki bizim için, bakın Ağustos ayına geldik, sekiz ayı bitti. E, yıl sonuna doğru süratle ilerliyoruz ki yaz ayları iki ay çok çabuk geçecektir. Eylül aylarında hareketin yüksek enflasyonla devam ettiğini düşünürseniz yıl sonunda sıkıntı daha da büyüyecek ve iki bin yirmi iki Türkiye'nin seçim platformuna hazırlık dönemidir. Yine harcamalarla yüksek enflasyonla baş başa kalacağız. Yani iki bin yirmi üçe kadar Yüzde tek haneli indirme hedefi gerçekleşmeyecek gibi görünür. Burada alınacak tedbirlerle. Siz tekrar elektriğe, doğalgaza, benzine, ana temel maddelerine zam yapmayı düşünürseniz ki yapacaklar, görünen o. Çünkü kurları kontrol edemiyorlar. Kurlar çok yüksek gidiyor. E, sıkıntı iki bin yirmi ikide ben ileriye dönük hedef olarak söylüyorum, tekrar daha büyük boyutlara gelebilecektir.
Evet.
Eminim ki bunu düşünmeleri gerekiyor. Evet, doğru, siyasiler bardağın dolu tarafına bakarlar, olumlu tarafına bakarlar. Bakmak zorundalar. Siyasi öyle bakacaktır. Gayet doğaldır o. E, kötülüğü söylemez siyasi. Ben kötü yaptım demeyecektir zaten. İyi yaptıkları birçok şey var.
Evet.
Ancak e, sokaktaki sıkıntı oldukça büyük.
Son e, soru, kısa bir cevap alırsak e, çok iyi olur. Şimdi bir taraftan işte e, birçok kesimden işte geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte kararıyla da e, kamu kamuda birçok e, noktada tasarruf tedbirleri alındı. Bununla birlikte işte son günlerde çok çok konuşulan bir konu başlığı. İşte porsiyonlarımızı yarıya düşürelim şeklinde. E bir taraftan da e, devasa bir proje var, Kanal İstanbul. E, işte vatandaş diyor, madem işte zor durumdayız, tasarruf tedbirleri var, porsiyon, porsiyonları yarıya düşürmemiz gerekiyor. O zaman bu devasa projeye neden bu kadar para yatırıyoruz diyorlar. Siz bir ekonomist olarak nasıl görüyorsunuz?
Şimdi bu şeyi tabii para yatırıyoruz anlamında değerlendirmeyin. O yanlış olur. Para yatırmıyor devlet oraya. O projeye kaynak çekiyor. Yani dışarıdaki finansmanla kaynak çekecek ona. Devletin yatırdığı para yok. E, tümünde de dış kaynakları kullanıyorlar. Yani dış kreditörler devreye girecek orada. Devlet herhangi bir para yatırmıyor. Ha şöyle düşünce üretilebilir. Bu kadar büyük bir projeyi başka bir tarafta devreye soksaydık, örneğin e, sulama kanallarını yapsaydık veyahut işte farklı bir şeyler yapsaydık, halkın daha fazla yararlanabileceği veyahut işte Anadolu'daki insanların daha fazla yararlanabileceği projelere gelseydik olmaz mıydı?
Evet.
Gelmezler. O tip projelere yatırımcılar girmezler. Onlar çünkü çok yüksek rant getirmez. Kanal İstanbul'un rantı yüksek hesaplanıyor. Yani orada gemi geçişlerinden tutun da yeni bir şehir oluşturmasına kadar yüksek rant var. Şimdi benim hep söylediğim bir şey var. Sermaye nereye gider? Paranın karlı olan tarafına gider.
Evet.
Para da karlı olan tarafına gidiyor. Bakın Avrupa Merkez Bankası'na bakın. Eksi faiz uygulayan bir e, politika yürüttüklerinde oldukça fazla para ellerinde duruyor şu anda. Onları bir araya aktarması lazım kreditörler. Nitekim Çin öyle. Yani ben buna finansman sağlarım, ben otuz milyar dolar getiririm, altmış milyar dolar alır çıkarım buradan diyor. Para buraya bakar. Onun için böyle bir proje var işin içinde. E, tabii ki e, şeyler, kreditörler karın elde edileceği tarafa doğru yönelirler. Evet, halk doğru, beklentileri doğru. Ancak gelip de bir sulama kanalına e, kreditörler para yatırmıyorlar maalesef ki. Sizin iştahınızı kabartan proje olursa ben gelirim diyorlar. Bu da iştah kabartan bir projedir açıkçası. Ha, politik tarafı vardır, siyasi tarafı vardır, yatırım tarafı vardır. Onlar ayrı olaylar, onlar ayrı konular. Bizim konularımız değil.
Evet.
Ancak ekonomik olarak baktığın zaman e, Büyük bir paranın oraya aktarılacağı, ilk etapta on beş milyar dolar, katlamalı değeri otuz milyar dolar ve geri dönüşü sekiz on yılda altmış milyar dolar olursa bu projeye sıcak bakarlar ve gelirler. Öyle düşünün bunu. O şekilde bir proje olarak değerlendirildiğinizde doğru gibi görünüyor.
Evet.
Ekolojik denge açısından benim şeyim değil, alanım değil.
Evet.
Yani tarım ve ekolojik dengeleri yorumlayamam. Ancak bu konuda da tabii ki uzmanların görüşleriyle hareket edildiğine eminim.
Sinan Bey, çok teşekkürler katkınız için. Sağ olun.